Bu videomuzda kalem kopyalama ve kalem silme işlemleri anlatılacaktır. İşlem gerçekleştirmek istediğimiz dosyamızı beyan liste ekranından açalım. Kalem listesi sekmesine tıklayalım. Burada kopyalayacağımız kalemi, kalem no sütununa tıklayarak açalım. Kalem bilgilerimizin yer aldığı form ekranı gelecektir. Kopyala butonuna tıklayalım. Kopyalama işlemimizin tamamlandığına dair onay mesajı gelecektir. Kalem no alanına kopyalanan kalemin yeni numarası sistem tarafından atanacaktır. Kalem form ekranları arasında geçiş yapmak için ok işaretlerini kullanabiliriz. Şimdi kayıtlı bir kalemi silme işlemini detaylandıralım. Silme işlemini gerçekleştireceğimiz kalemin form ekranında olduğumuzdan emin olalım. Sil butonuna tıklayalım. Gelen uyarı mesajına iptal cevabını vererek işlemden vazgeçebilir, tamam cevabını vererek silme işlemimizi tamamlayabiliriz. Tamam butonuna tıklayalım. İşlemimiz başarılı bir şekilde gerçekleşecek ve form ekranındaki bilgiler, kalem listesindeki bir önceki kaleme ait bilgilerle değişecektir.